Korku içindeyim, yani dehşete düştüm. Saplanmasıyla kolum uyuştu.
Dehşeti yaşadılar çünkü Ayşenur Çakırca ölümden döndü.
Ayşenur Çakırca sol kolundaki rahatsızlığı nedeniyle hastaneye gitti. Doktor kolundaki rahatsızlığı belirlemek için M R çekilmesi gerektiğini söyledi. O da öyle yaptı. Bir gün belirleyip bir kez daha hastaneye gitti ama M R cihazının içine girdiğinde aklına gelmeyen başına geldi.
Yarığım var iki tane. Tam M R makinesine yattım. O sırada da M R'daki görevlinin bir başkasına içeriye girme, hasta var dediğini duydum.
O uyarıya rağmen bir hastane personeli elindeki anahtarıyla içeri girdi.
Saniyesinde koluma bir şey saplandı. Bir acı hissettim. Ben kolum makineye sıkıştı zannettim.
Makinenin çekim gücüyle o anahtar genç kızın omzuna saplandı.
yetmiş santimlik bir anahtar. Ee, hani şu uçları da zaten sivri C şeklinde olduğu için direktman zaten kolumun iki yerine saplandı. Ee, makinenin çekim gücüyle de zaten çıkması biraz zor oldu.
Derdim İngiliz anahtarlarını oradan çıkartıp eşimi kurtarmak oldu. Çünkü eşim bağırıyordu, ağlıyordu, çıkamıyordu oradan.
Herkes panik içindeydi. Sonunda Ayşenur Çakırca zor da olsa cihazdan çıkarıldı.
Acilen doktorlar geldi. Hani oradan çıkabilmem için anahtara bir baktılar. Anahtarı zaten üç kişi zor çıkardı. Biraz daha e, girseydi kemiği falan gelirdi. Hani bir kırık sıkıntısı falan olurdu.
Ben hani canlı canlı gördüm, bir yara açılmış.
Genç kadın hayatının en korkunç dakikalarını yaşadı ama yetkililerden ne bir özür ne de bir açıklama geldi. O da sorumlulardan şikayetçi oldu.
Ayşenur Çakırca eşi Hayrettin Çakırca ile birlikte her sabah evden çıkıyor. Kolunu pansuman yaptırmak için hastaneye gidiyor. Onun şimdi tek bir isteği var. O da sol kolunu eskisi gibi kullanabilmek.
Bu insan hayatı şakaya gelmez.
Ben hani en azından bir e, özür beklerdim.